Merhaba arkadaşlar, bugün FNAF oyunlarını test edeceğiz. Şöyle FNAF yazalım, hemen şuradan yükleyeceğiz. Bakıyorum. FNAF 4 bedava bende arkadaşlar. Bu arada. Çok saçma. Şu an FNAF oyunu arıyorum ama bir şey çıkmıyor yani. Hiçbir şey yok şu an. <coughs> FNAF Free'yi yazdım bak şurada. Juan korkutucu. Juan'ı biliyorum. Maggie's var bak. Bu mesela FNAF Fanmade yapımı bir oyun. Sanırım. Bu böyle güzel bir oyuna benziyor. Ben bunu yüklüyorum arkadaşlar. Creepy Nights 2. Şimdi benim eski oynadığım FNAF oyunları nerede? Nerede ya? Ne güzel oyunlardı işte. Aa bir dakika, ben bunu görüyorum. Ben bunu yüklüyorum arkadaşlar. Mükemmel bir oyun arkadaşlar. Onu yükledim gitti. Şu an izliyoruz, bakıyoruz. 3 oyun yeter arkadaşlar bize. <laughs> Şimdi şu Five Nights with Froggy var ama onu ben biliyorum, oynamıştım. Kötü bir şey o. Aa ben Freddy Wallpapers onu yükledim. Onu sonra yaparım, boş ver. Arkadaşlar başka oyun yok ki. Five Coloring Freddy. Bir dakika. Freddy Color. Boyama kitabı yazdım. Şunu yükledim bir tane de. Onu oynayalım. Hemen bakalım şimdi yüklenmişler mi? Bu arada arkadaşlar şu Suika mı oynayalım yoksa Cınaf 2 mi? Ben Suika'ya giriyorum arkadaşlar. Çünkü ilk defa oynayacağım. Çok güzel bir oyun. Bir sürü videosu var arkadaşlar. Hep karşıma çıkıyor yani. Hep keşfetimde. Şöyle koydum. Çok güzel lan. <laughs> Cupcake'in üzerine şöyle geldi. Springtrap oldu. Circus Baby oraya. Seni de oraya götürdüm. De işte ya. Hadi Foxy'ye döndü.
Aa, bir dakika, onlar Puppet'a döndü. Neyse. Aa, cupcake. <coughs> Şimdi senin üzerine sen döktüm. Circus Baby sen git şuraya. Şu balon boyun üzerine dökelim. Puppet'ın üzerine şöyle. Geldi evet. Buraya da şöyle. Şöyle ve şöyle Chica. <coughs> Şimdi buna değdi. Şuraya bıraktım. Aa, şimdi orayı yanlışlıkla kaldı öyle. Şöyle düz bıraktım ya. Bir şey olmuyor. Oo, birleşti orada. Bunu şu kenara bıraktım yine. Cupcake yok. Chica'nın oraya bıraktım. Circus Baby yine Circus Baby. Böyle oldu. Oo, yine Chica'nın cupcake oluştu orada. Ha, değdi, o iyi Chica oldu. Büyüdü yine. Arkada da müzik çok güzel. <laughs> O Foxy'ye döndü. Şimdi. Allah, oraya şey yapsaydık keşke. Çok yanlış yaptım. Evet, Circus Baby'nin üzerine yolladım tam. Yine şöyle şuraya. Oo, ne oluyor, ne oluyor? Oo, çok çok güzel ya. Bonnie oluşturduk. <coughs> Evet, tekrardan bir Foxy. Güzel birleşiyor. Çok güzel. Çok büyük. Mükemmel gidiyor. Allah, birazcık dipte kaldı ama olsun. Çok boş şeyler geliyor ya. Bak valla sırf boş şeyler. Tamam, o Springtrap'e dönüşsün. Ya Puppet'a değiyor ama şimdi. O hile değil mi? Az önce Puppet'a değiyordu. Şuraya bıraktım. Circus Baby zaten hiçbir şey yaramıyor. <coughs> Kimin üzerine atsam? Şimdi o neye dönüyordu? Foxy. Foxy buraya gelsin. Ama değiyor hocam ya şimdi. Ayıp oluyor. 3 Foxy'miz oldu. Çok garip. Aa, şu Foxy'ler birleşse nasıl olur? Oo, Chica oluşturduk yine. Şu kenarda bir tane Circus Baby gördüm.
Cupcake'ini oraya attım yine. Çok değişik şeyler oluyor. Cupcake en altta kaldı. Hayır ya. Bana ne saymam değdi. Bak değiyor hala. Oo, bir şeyler oldu orada. Senin üzerine attım onu. Oo, oo, Freddy. Freddy Reis geldi arkadaşlar. Birazdan bırakırız yine bu oyunu. Kasalım iyice. Güzel oyunmuş. Cidden videosu gelir bunun. Çok güzel oyun. Ben beğendim. Mük oyun ya. Mük. <coughs> Acaba Freddy'den sonra ne geliyor? Springtrap hayalet midir nedir? Oo güzel. Bir tane de Bonnie'miz oldu orada kenarda. Balon boya gitti tam. Ama olmadı. Oo güzel. Beğendim. Güzel. Ne oluyor ya? Çok beğendim lan ben bu oyunu. Puppet zaten koyamayız. Üstlerde yok. Şöyle balon boy yok. Niye hep aynı şeyler geliyor lan? Ya değişik şeyler gelmiyor mu? Farklı karakter gelsin artık ya. Şuraya ayırmak için koyayım diyeceğim ama olmadı. Evet, şu ikisini değdirmemiz lazım birbirine. O hayal oldu arkadaşlar ama gitti. Oy oy oy. Mük. Çok beğendim. Arkadaşlar. Burada kalsın oyun. Çıkalım şimdi. O bakalım. Freddy'den sonra Golden Freddy geliyormuş. Burada gösteriyor. Baştan başladık. Neyse arkadaşlar. Bitsin burada oyunumuz. Şimdi öbür oyuna geçelim. Şimdi FNAF 2 oynuyoruz. FNAF. Hadi azıcık oynayacağız arkadaşlar. Hemen zaten çok uzun sürmesin video. Hadi bu da girmiyor 10 saattir ya. Bekliyorum bekliyorum girmiyor. Ha. Ve evet. New game diyorum. Bir oyuna başlasın. Lan bu FNAF 2'den çalmış. Bir dakika. Beleş FNAF 2 ise mük olur. Daha iyisi olur hatta.
Allah, ben de şimdi burada jelibon açıyorum. Geç hadi ya. Niye böyle oldu? Bekleyeceğim mi lan seni? Geç lan. Heh, başladık. Bu ne?
Hello. Oh, it's your first day here, isn't it? Well, congratulations and welcome to Freddy Fazbear's Entertainment, a favorite place for children and adults.
Çok güzel lan.
I was asked to record these messages for you, to help you get set up here, to tell you what to do.
Mükemmel. Direkt FNAF 2 yani. Hatta 3 boyutlu yani. 3 boyutlu da zaten. Çok güzel.
Just fill the place with children.
Beğendim ben bu oyunu.
That's cool. However, they have one feature. They're not only active during the day, but also at night. It was a They perfectly coped with their work and received their weekly salary. There were no other complaints from them. Well, except from a
Bu ne lan? Saklanabiliyoruz da. Çok güzel.
Now, about what you can use during your night shift, you have a camera from which you can observe the movements of the animatronics. You also have the opportunity to use flash.
Ama burada bir tane oda unutulmuş. Onu söyleyeyim ben. Müzik odası var ya, orası yok arkadaşlar. Ya hiçbir yerde bir şey yok ya.
Oho, bunlar gelene kadar. Biz burada hiç zaman harcamayalım. Sonra bunun videoları gelir. O bir dakika, arkamızı dönüyoruz. Arkaya da bakalım bir dakika. Arkada da böyle. Şimdi şeye geçelim. Evet. Şimdi Drawing FNAF. FNAF çizimleri. Güzel bir uygulamaya benziyor. Ben Fredbear Plush değil de Freddy Fazbear. Start. Evet böyle. Ya abi reklam mı var ya? Ben bunu geçiyorum ya ama. Böyle olmaz valla. Tüm uygulamaları görüyorsunuz. Five Nights of Suika mı, Sulka mı ne? Fred Wallpaper. Sonra Driving FNAF, bir de FNAF 2. Görüşürüz arkadaşlar. Belki sonra birazdan ya da sonra video gelir. Arkadaşlarım gelecek o yüzden. Bay bay. Yani beğenenler. Hatta bir dakika. Oyunları puanlıyorum. Şu an ben Sulka'ya 10 üzerinden 8 veriyorum. Driving FNAF'a 10 üzerinden 5 veriyorum çünkü reklamlıydı abi. FNAF 2'ye de 9 veriyorum. Resmen FNAF 2 abi. Resmen. Bir puan da Puppet'ın odası olmadığı için kırdım. Zaten oyunu zorlaştıran yer orası. Bay bay arkadaşlar. Videoyu beğenenler bana abone olabilir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.